Merhaba, bu güzel şirin dinozor küpelerin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım size. Ee, sevgili takipçim Dilan Akkaya rica etmişti bunun bana nasıl yapıldığını gösterir misiniz diye. Ben de onun için video çektim ve bu güzel küpeleri de ona hediye göndereceğim. Şimdi nasıl yapıldığını nasıl yapıldığına başlayalım. Tuğla tekniği ile e, yapılan bir küpe. İki tane kum boncuk alıyoruz. Siyah kum boncuk. İçinden geçtik bir kez. Düğüm atıyoruz burada. İkisinden birden geçtik iğnemizi. Evet. Tekrar bir tanesinin içinden yukarıya çıkıyoruz. on tane siyah kum boncuk yan yana dizeceğiz burada. Onun üzerine de modelimizi kuracağız. Ee, şimdi onu yaptığımı da göstereyim. Şimdi bir tane kum boncuk aldık siyah. İpimiz altta. Şöyle ip altta. Biz üstten tersten giriyoruz. Tersten girdik. Ve yerleştirdiğimiz yeni boncuğun içinden tekrar yukarı çıktık. Tekrar bir siyah kum boncuk aldık. İp nerede bu sefer? İpimiz üste geldi. Üstte. Biz alttan giriyoruz. İpin tersinden girdik. Yeni aldığımız boncuktan aşağıya iniyoruz. Evet. İp aşağıda. Biz yukarıdan girdik. Yeni aldığımız boncuktan yukarı çıktık. İp yukarıda. Aşağıdan girdik. Boncuktan tekrar aşağıya indik. Kaç tane oldu? iki, dört, yedi tane oldu. üç boncuk daha alacağız. Şimdi üç boncuk, şey, yedi tane üç boncuğu da aldık, tamamladık. Böyle eğri büğrü olmasına bakmayın. O üstüne boncukları yerleştirdikçe düzelecek. Bu bizim alt zeminimizi oluşturacak. E, tuğla tekniğinde Artırmak istediğimiz zaman iki boncuk alarak, başlarda iki boncuk alarak işlemimize devam ediyoruz. Şimdi burada artırma yapacağız. Bir siyah, bir yeşil boncuk alıp şu iki boncuğun arasındaki ipe giriyoruz. Yani buraya. İki boncuğun arasındaki ip. Girdik. İki boncuk yerleştirdik. İpimizin olduğu taraftaki boncuğun içinden şöyle düzeltelim. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Ve üstte iki tane boncuk yerleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi hafif çıkıntılı. Bu da artırma devam edecek. Şimdi buraya iki tane daha yeşil boncuk yerleştireceğiz. Yan yana artık tek tek alıyoruz. Bundan sonra ilk e, başlangıç iki artırma olduğu için sonra tek tek. Şu aralardaki ipimize girip boncuğun içinden yukarı çıkıyoruz. Biraz uzaklaştırayım size daha net görmeniz için. Şimdi üçüncü yeşilimizi aldık. Yine ipten girdik. Aldığımız boncuğun içinden geri yukarı çıkıyoruz. Bir siyah alacağız burada. Araya siyah alıyoruz bir tane. Yine aradaki ipten giriş yapıyoruz. Siyahın içinden yukarı çıktık. Şimdi beş tane yine yeşil yerleştireceğiz. Şöyle çevirdim ben daha kolay çalışayım diye. Yine bir tane yeşil aldık. Aradaki ipten giriş yapıyorum. Yeşilin içinden tekrar çıktım. Evet, bu ikinci. Beş tane alacaktık. Bu üç. Şu dört.
ve beşinci boncuğumuz. Böyle yerleştirdikten sonra bir tane de siyah yerleştireceğiz. Ee, bu artırmalarda başta iki boncuk alıyoruz. Sonlarda ise şu görmüş olduğunuz son iki boncuk arasındaki ipe iki kez işlem yapıyoruz. Bir tane yeşili koymuştuk oraya boncuğu. Şimdi de siyah boncuğu yine aynı ipi kullanarak yerleştiriyoruz. Şimdi şöyle bir artırmamız oldu. Gördüğünüz gibi V şeklinde böyle çıkıyor. Bu ilerledikçe düzelecek. Bir de benim galiba siyah boncukların boyutları biraz küçükmüş. Boncuk boyutları aynı olursa hani daha düzgün ve net bir görüntüsü olur. Şu iki sırayı yapmış olduk şimdi. Burayı ve burayı yaptık. Şimdi geldik beşli olan kısmı, yani şuradayız. Tekrar geri dönüş yapacağız. Şimdi burada yine artırmamız devam ediyor. Bir siyah, bir yeşil aldık. Artırmalar başlarda iki taneydi. İşimizi çeviriyoruz yine. Bu baştaki iki boncuğun arasındaki ipten girdik. Tersten giriyoruz. Ve aldığımız boncukları düzeltip bizden yana olan boncuğun içerisinden yukarı çıkıyoruz. Şimdi bu sırada sekiz tane yeşil boncuk yerleştireceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yerleştirdikten sonra iki tane de siyah yerleştirdik. sekiz yeşilimizi yerleştirdik. iki tane siyah yerleştiriyoruz. Şimdi burada iki siyah yerleştirdikten sonra artırma yok. Artık kuyruğu kapatacağız. Ee, bu iki siyahtan sonra bir siyah alıyoruz.
Hı. Şimdi bu şuradan göstereyim, daha net anlatacağım, anlatayım size. Şimdi üçüncü sırayı çalıştık. bir, iki, üç. Şimdi şu iki sırayı çalıştık. Şu kuyruk kısmını çalışıyoruz. Şimdi şuradayız. Burada artırma olmadığı için gördüğünüz gibi tek boncuk alınmış. Şu ovalliği verebilmek için. Eğer iki boncuk alınsaydı artırma olur. Şöyle V şeklinde olurdu. O yüzden yine tek boncuk alıyoruz. Artırma yok. Tek boncuk aldık. Çıktığımız boncuğun yanındaki ipin içinden tersten girip boncuğun içinden yukarıya çıkıyoruz. Şimdi burada üç tane siyah boncuk yapılmış. üç tane siyah boncuk alacağız. Birini yapmıştık. İkincisini yaptık. iki ve üç siyah. üç siyah boncuktan sonra burada beş tane yeşil boncukla devam edeceğiz. beş yeşil boncuk alacağız. Yine aynı iplerden giriyoruz. Boncuğun içinden yukarı çıkıyoruz. Evet. Şimdi beş tane yeşil boncuğumuzu koyduktan sonra burada tekrar üç tane siyah boncuk yapacağız. Yine sonda artırma var. Sonda artırma olduğu zaman aynı ipe ikinci kez işlem yapıyorduk. Evet. Aynı ipe ikinci kez işlem yaptık. Şimdi biz neredeyiz? Geldik. Şuradayız. Şimdi buraya geçeceğiz. Bunun içinde ne yapıyoruz? Şuradan aşağıya indik ve diğer siyahtan yukarı çıktık. Buradaydı boncuğumuz. Buradan aş-, yanındaki boncuktan aşağı inip üçüncü boncuktan tekrar yukarı çıktık. Hı, evet. Böyle işlemimiz olduktan sonra, e, şimdi buraya tekrar üç tane Gördüğünüz şu şekilde siyah boncuğumuzu alacağız. Üç tane de yeşil boncuğumuzu koyacağız. Üç siyah aldık. Üç yeşil alacağız şimdi. Bir tane de siyah alıp bir üst sıraya geçeceğiz. Bir tane de siyah aldık ve yukarı geçtik. Şimdi burada yine artırma yok. Artırma olmadığı için direkt alıyoruz siyah boncuğumuzu ve hemen ilk aradan girdik tersten. Boncuğumuzun içinden yukarıya çıkıyoruz. Şimdi burada üç, iki tane yeşil boncuk koyacağız buraya. Şimdi boyun kısmını yapacağız. Ha, buradan, e, buradan bir tane yeşil boncuk koy. Şimdi bir yeşil boncuk, iki siyah boncuk. Yine iki tane yeşil boncuk yapıyoruz. İki tane yeşil boncuk. Bir tane de siyah boncuk yapacağız. Yine şu sonuncuya ekliyoruz artırma olduğu için. Yine artırma yok. İki siyah boncuk, tek boncuk aldık artırma olmadığı için. İki siyah boncuk aldık. Üç tane yeşil alacağız.
Evet. Şimdi iki tane yine artırma yok. Düz devam edeceğiz. İki tane siyah alıyoruz burada. Üç tane yeşil ve bir tane yeşil siyah koyuyoruz. Şimdi üç tekrar burada küçüleceğiz. Yine bir tane siyah koyuyoruz. İki tane yeşil alıyoruz. İki tane de siyah. Burada üç siyah, pardon. İki tane yeşil, üç tane siyah aldık. Bu ağız kısmını şimdi yapıyoruz. Şimdi yine bir artırma olacak burada. Bir siyah, bir yeşil aldık. İki tane alıp yine aradan giriyoruz ve yeşilin içinden yukarı çıkıyoruz. Tekrar burayı beş tane yeşille dolduracağız. iki, üç, dört, bu beş, bir tane artırma. O da siyahla aynı son ipimizin içinden yeniden bir tane daha boncuk geçiriyoruz. Şimdi eksiltme yine bir tane tek alıyoruz. Yine tek aldık. Tek siyah, bir yeşil. Burada göz pınarı var. Bir tane gümüş rengi alıyoruz. Gözü içinde bir tane siyah koyuyoruz. Tekrar iki yeşil, Ve bir tane siyahla yukarı çıktık yine. Bu da yine küçültme. Bir tane siyah aldık. Tek siyah, bir siyah daha. Küçültme olunca tek. Üç tane yeşille kafayı tamamlayıp sonra en üst kenar çizgisinde yapıp bitireceğiz. Ve bir tane siyah yaptık yine. Yine yukarıya çıkıyoruz. Burada da tekrar tek siyah, üç ve dört tane siyah koyup buraya dinozorumuzu tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi sevimli dinozorcuk oldu. Şimdi bu ipleri kaybetmek için boncukların arasından dolaşmak gerekiyor. Bu şekilde. Ee, buradan hemen koparırsanız e, çıkar. Yani yaptığınız çalışmada boşa gider. Boncukların arasından geçin. Şöyle bulabildiğiniz bir aradan mesela ip arası bulursanız bir düğüm atın. Tekrar dolaştırın. Verev verev inerseniz şöyle boncuklarınız kırılmaz şu şekilde.
Bayağı dolaştık. Bunu da aynı şekilde yine bu şekilde boncuk aralarından dolaşıp sonra halkalarla böyle kapamasını e, halka takıp isterseniz bunu da kolyeye çevirip böyle kullanabilirsiniz. Şöyle bir değişik renkle, yeşille de çalıştım ama o böyle çok güzel olmadı. Şurada hatta bir dil koydum. İsterseniz böyle de bunu da böyle bu şekilde de bu renklerle de deneyebilirsiniz. Şimdiden çalışacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.